Hepinize merhaba dostlar. Bugün Arda Katip'le Umut Kuzey Demirok'la Roblox'ta altımıza sıçrayacağız. Hadi başlıyoruz. E şu an başladık bak sakince. Ben fenerimi açık tutsam bilmiyorum. Açık tutacağım ya. Zaten az az gidiyor. Şimdi yukarıda zaman yazıyor. Şu isimlerin altında on iki yirmi. O altı oğlum bitiyor. Daha gece bir şu an. Ben o yüzden bekleyeceğim burada. Şurada bekleyelim ben. Hiç gerek yok. Şimdi zaten bak daha e, Puppet'ın şeyi var.
Ananı sikeyim.
Puppet'ı sarmadık lan onu. Sa Acaba ne olur lan? Tam bekleyelim bakayım ne oluyor. Bekleyelim mi? Allah! Geliyor ağzına şu çocuğu. Oğlum bir de geldi, bir de geldi lan, bir de çıktı. Tamam bana gelmiyor, bana gelmiyor. Tamam kuzeye geliyor. Sar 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 ağzına açıp sar. Allah'ım yarabbim. Tamam tamam kime gidiyor? Arda'ya geliyor herhalde. Aa geliyor, geliyor mu lan? Nerede? Burada yok. Lan bunlar ben bekleyen burada lan. Allah! Aa bana geldi. Vallahi Arda seni ben ağzına sıçayım tamam mı? Tamam ben, ben, bana gelmiyor şu an. Bana gelmiyor. Şu an bana değil.
Beni kovalıyor.
Şu an bende değil, şu an bende değil. Sarıl bak şikayet dolanabilir ha. Lan aa buraya geliyor. Buldu bizi. Koş diye koş. Allah'ım sen iki oldu şu an gece iki oldu.
Oğlum şunu alın başımdan.
Dur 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 bekle dur dur dur. Allah geliyor. Kurtarın beni. <laughs> Kurtarın beni arkadaşlar. İmdat. İmdat. Kuzey al, kuzey al, kuzey al, Arda'yı al, Arda'yı ye. Hala bana geliyor Allah şu çocuğu.
Ananı satayım. Ne oluyor oğlum?
Tamam gitti gitti. Geliyor. Hayır bana gelme, bana gelme. Ay ikisi de bana geliyor, ikisi de bana geliyor. Ağzını sıçayım.
Ha bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor Chica.
Bonnie de bana geliyor ağzını sıçayım. <laughs> Arda gitti. <laughs> Arda yedi.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli bir.
Lan sen de mi öldün lan?
Sen öldün mü Kuzey? Allah'ım.
Yok.
Sıkışık sıkışık ağzını sıçayım. Koş. Arkamda. Durmuyor ciğersiz göt. Ferdi içine Ferdi Kadıoğlu girmiş ya. Oğlum bu sesimi duyuyor benim. Gel lan. Gel lan. Ananı. Freddy'nin ne işi var? Freddy'nin ne işi var bu saatte? Freddy'nin ne işi? Freddy'nin ne işi var bu saatte? Freddy'nin Allah'ım ne işi? Freddy'nin ne işi var?
Öldü mi çıktı lan?
Freddy Freddy malı çıktı. Buyurun gelin, buyurun gelin. Buyurun benim şeyim dedin. Ha bug'ını buldum. Tamam da eğilince kaybol, eğilince gidiyorlar. Tamam.
Hadi sağ ol.
Eğileceğim. Aa!
Oh. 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 Yine oturalım şurada ya. Mekanda gelmezler az da şu çocukları ya.
Gel kaçarız artık.
Bir de geliyorlar abi, ben çözdüm biliyorum.
Oturayım ben burada çay kahve içeceğim biraz.
Ben şu an öyle bir yere saklandım ki kimse bulamaz. Eğildiğimiz hani bu bizi görmüyordu. Eğildim öldüm.
Senin kafanı.
Evet saat üç yirmi iki gösteriyor şu anda. Hayırlısıysa hayırlısı hayırlısı.
Dayı ne diyorsun ama?
Allah!
İşte mi orada?
Chica'yı gördüm. Chica'yı gördüm. Aa sıkıştım burada, sıkıştım burada.
Niye?
Neden geldiğini bilmiyorum, neden geleceğini.
Çıkar gel. Efe abi karşıma bak.
Arda senin ağzına sıçayım ben. Arda...
Abi Freddy gördü seni ha.
İkisi de orada. İkisi de iki.
Uy, üç birden kovalıyor.
Aa! Allah! Arda senin ağzına sıçayım. Sana ne? Kurtardık sanki, kurtardık. Bir, bir ses geldi, duydunuz mu? Aa top düştü bir tane yere. Ses geldi. Yavaştan bak şu yaralı, yaralı bak şu dik olduğu zaman, yaralı olduğu zaman gitmemiz lazım oraya.
Gider.
Koşuyor. Koşuyor, bir şey koşuyor. Va vallahi bir şey koşuyor.
Bir aşağı in.
Sola oraya gitmem ben bu arada, oraya gitmem. Dur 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 bekle bekle dur bekle. Bekliyor mu? Bekle tamam.
Ha.
Sadece dur. Tekrar dön dön geri dön geri dön geri.
Neredesin?
Arda burada.
Ben kalacağım burada. Bonnie orada, Bonnie orada.
Bonnie orada mı?
Evet.
Ne yapacağız?
Ben kalacağım burada.
Gel gel buradan, gel buradan. Gel beni takip edin.
Chica çıktı chica çıktı ağzına sıçayım, ben gidiyorum.
Burada saklanak lan Efe abi. Şurada.
Vallahi burada burada ben gitmem buradan, ben gitmem buradan burada. İyi burası ya. En güvenli yer burası benim için. Şu çürükler çıkmazsa buradan çürükler.
Efe abi öleceğim, Efe abi öleceğim.
Bak ya.
Bonnie beni kovalıyor şu an ama eğilerek kovalıyor.
Birisini gördü, birisini gördü. Arda yedi. Beni nasıl gördü bağlı çocuğu?
Saat üç değil mi? Üç mü?
Aa Freddy çıktı. Allah çarpsın.
Biraz çıktı yapar biraz çıktı.
Beni gördüğü gibi çıktı. Üçü beni kovalıyor abi, öleceğim.
Saklandım şu an ben eğilim. Kuzey hemen bir yere saklan bak arkandan. Açık o zaman eğil C T'de seni duymuyorlar.
Ben biraz önce beş buçukta öldüm şimdi üç buçuk.
Boş boş direkt eğil.
Orospu çocuğu nasıl gördü ki beni?
Chica beni nasıl gördü?
Kuzey eğilim seni.
Evet. Çift yerden soktular amına.
Oh yes. Bana müsaade, ben gidiyorum kendi bölgeme. Onun orada canlandı. Köpek canlandı. Pembe köpek, pembe köpek.
Magnet canlandı, magnet.
Ma Mangle.
He.
O Kuzey Mangle canlandı lan, geliyor bana doğru az şu çocuğu. Evet abi şu an heyecanla bekliyoruz. bir saat yirmi dakika kaldı. Allah'ın izniyle geçeceğiz. Şurada ben ses duyuyorum, gitmeyeceğim oraya o yüzden şimdi. Hadi abi kaç dakika kaldı? otuz saniye daha dayansam bitiyor.
Allah Freddy baba. Freddy baba.
Çıka çıka çıka.
Çıka.
Yeni benim yanımda oğlum.
Mangle burada. Sıkıştım dayı. Götüm sıkıştı, götüm sıkıştı, götüm sıkıştı. Ben bekliyorum burada ya. Hadi bit artık hadi. Oğlum şurada birisi geliyor bak. Hayır şurada bak, şu ışık kimin çok merak ediyorum ben.
Stop stop.
Çıka.
Duruyor hala orada.
Duracak da bir seni bekliyor.
Bence Freddy o ya. Evet abi kurtulduk. Aa etini aşağı. Kim o? O ışıklı kim? Kim o? Aa Foxy çık Foxy çıkmış ağzına sıçayım. Bir papatı ellemesem mi acaba ya?
Ellemek bir.
Arkadaşlar papatı ellemeyeceğim bakayım ne olacak. Heyecanla. Bir Arda, Arda yesin sonra sarayım ben onu. Tamam mı? Papatı ellemeyeceğim arkadaşlar. Papatı sarmayacağım. Bakalım ne olacak. Mal.
Onun orada Efe abi. Orada Kur'an çarpsın orada. Bekle bekle gitme gitme gitme.
Gel. Gel benimle gel benimle. Var mı bana?
Orada.
Eğil, eğil buradan gel. Foxy inşallah canlı değildir bu arada.
Var ya.
Anana geliyor.
Kim kalktı ama?
Allah belanızı vermesin ya.
Ben saklanıyorum burada.
Ya ama
Hepimiz tek mi atacak acaba yoksa sıra sıra mı öldürecek?
Efe abi yarısından bitiyor yoksa da hepsinin bitmesi mi lazım?
Hepsi bitecek. Baba tek mi atıyor? Bir anda mı ölüyoruz yoksa koşuyor mu acaba?
biz eğilsek bile kesin gelecek.
Koşuyor bence.
Koşuyor. Şu an çok hızlı koşuyor bence. Bu arada bak şimdi robotlar bizi görürse kaçacağız abi. Söyleyeyim. Baba bizi öldürene kadar kaçacağız abi.
Ya.
Sıç tamam mı? Sıç öyle olmaz. Şuradan çektim rahatla.
Ne istiyorsun benden?
Ağzın kafaya baksana, at kafası bak.
Evet evet baba gelecek biraz heyecanlıyım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen Arda'yı yesin. Aa vallahi gelecek birazdan. Şimdi en önde ben varım, beni yiyecek büyük ihtimalle. Neyse yapacak bir şey yok. Allah'ım lütfen Kuzey'i yesin. Arda yesin. Kuzey yiyecek. En önde Kuzey var tamam. Evet. Heyecanla bekliyoruz bakalım. Ne yaşayacağız birazdan. İlk defa papatı sarmıyorum.
Öleceğiz.
İlk tane Arda yesin tamam beni yemesin. Bak bak Kuzey. Baba, birazdan papat gelecek.
Aa, harbiden lan.
Hadi. Şuradan ise yardırıyor şey Arda bak şuradan koşuyormuş ağzına şişeyim. Puppet. Eee Bonnie.
Benim o.
Puppet Puppet Puppet. Bonnie bu. Bonnie. Hadi Puppet gel bakalım hadi. Ha vallahi yok. Bitecek heyecanlandı.
Bitten koşuyorum ben.
Bakalım kazan kazanabilecek bakalım kazanabilecek miyiz abi? Hadi bakalım. Heyecanlandılar. Aa. Bitecek mi? Şu an bak bitti anda Puppet gelecek büyük ihtimalle.
Bitti.
Bitti.
Bir dakika çıktı mı?
Çıktı mı? Bir şey geliyor. Aa! Kaç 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 kaç.
Uçuyor lan bu ananı bacını.
Her şey benim elimde.
Tek attım hepsine. <laughs>
Geldi mi şey?
Ben ölmedim.
Sarılmıyor.
Öldü oğlum artık öldü.
Allah!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Evet arkadaşlar. Ee, bu bölüm bu kadardı. Daha fazla FNAF videosu istiyorsanız Roblox'ta veya korku videosu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Tüylerim diken diken oldu yemin ederim ya.